Fonksiyonu için ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Fx fonksiyonunun parçalı biçimde verildiğini görüyoruz. Fx fonksiyonunun grafiğini çizmeye çalışacağız. X'in sıfırdan küçük olması durumunda fonksiyonun bu kuralı kullandığını görüyoruz. Bu durumda fx fonksiyonu eşitmiş x'e. O halde x sıfırdan küçük olduğunda fx fonksiyonu x'e eşit. Burada fx yerine y yazdığımızda y eşittir x olur ki y eşittir x doğrusunun birinci ve üçüncü bölgede eksenlerin ortasından geçen bu doğru olduğunu biliyoruz. Bu şekilde bu doğrunun grafiğini x'in sıfırdan küçük olduğu durumda çizeceğimiz için x'in sıfırdan küçük olduğu durumunda x ekseninin sol tarafında buradaki bölge olduğunu bildiğimiz için grafiğin buradaki kısmını çiziyoruz. Eksenlerin ortasından geçtiğini ifade etmiştik. Bu şekilde birinci ve üçüncü bölgeden x'in sıfırdan büyük olduğu buradaki kısmını çizmiyoruz. Sadece doğrunun devamı gözüksün diye kesikli çizgilerle, noktalarla bu şekilde devamını göstermiş oluyoruz. Böylece y eşittir x doğrusunun x ekseninin sol tarafında kalan, yani x'in sıfırdan küçük olduğu kısmını çizmiş olduk. Böylece fonksiyonun da grafiğinin bir parçasını çizmiş oluyoruz. Şimdi diğer parçasına bakarsak x'in sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olduğu durumda fx eşitmiş eksi x'e. Bunu yazalım. Sıfırdan büyük veya eşit olması durumunda fx eksi x'e eşit. Fx yerine yine y yazdığımızda y eşittir eksi x doğrusu oluyor ki y eşittir eksi x doğrusunun da ikinci ve dördüncü bölgede yine eksenlerin ortasından geçen bu doğru olduğunu biliyoruz. Bu doğrunun da x'in sıfırdan büyük veya sıfıra eşit olduğu kısımda, yani x ekseninin sağ tarafı olarak ifade edelim, orijinde dahil olmak üzere bölgedeki grafiğini çizeceğiz. O halde buradaki grafiğini çiziyoruz. Diğer taraftaki x'in sıfırdan küçük olduğu taraftaki grafiğini çizmeyeceğiz. Sadece doğrunun devamı belli olsun diye bu şekilde gösteriyoruz. Bu da y eşittir eksi x doğrusu oldu. Böylece orijin noktasının da grafiğe dahil olduğuna dikkat edelim. Burada x sıfırdan küçük olduğu için bu bölgede dahil değildi. Fakat burada x büyük veya eşit sıfır olduğu için bu nokta, yani orijin noktası da grafiğe dahil olmuş oldu. Böylece y eşittir fx fonksiyonunun grafiğini çizmiş olduk. İki parçadan oluşan bu şekilde, iki parçanın birleşiminden oluşan bu grafik y eşittir fx fonksiyonunun grafiği oldu. Şimdi seçeneklerdeki ifadelere bakalım. Birinci seçenek f fonksiyonu için birebirdir ifadesi kullanılmış. Daha önce birebirlikle ilgili şu testi uygulamıştık.
Yatay doğrular çiziyorduk. Çizdiğimiz yatay doğrular fonksiyonun grafiğini bir noktada kesiyorsa fonksiyon birebir, birden fazla noktada kesiyorsa fonksiyonun birebir olmadığını ifade etmiştik. Burada çizdiğimiz yatay doğruların burada gördüğümüz gibi fonksiyonu iki noktada kestiğini görüyoruz. Bu da fonksiyonun bize birebir olmadığını anlatıyor. Bu şekilde bir yatay doğru daha çizersek bu da yine grafiği iki noktada kesti. Yani birden fazla noktada kesti. Dolayısıyla fonksiyonun birebir olmadığını elde etmiş oluyoruz. O halde birinci seçenek yanlış oldu. İkinci seçenek fonksiyon örtendir. Örtenlikle ilgili de şöyle bir test uygulamıştık. Fonksiyonun değer kümesinden, ki fonksiyonun değer kümesinin burada reel sayılar olduğunu görüyoruz. Bunu grafikte de gösterirsek y ekseni değer kümesini bize ifade ediyordu ve değer kümesi reel sayılar olduğuna göre bütün y eksenini alacağız. Değer kümesinden geçecek şekilde çizeceğimiz bütün yatay doğruların grafiği kesmesi gerekiyordu fonksiyonun örten olması için. Burada alt bölümde çizdiğimiz yatay doğrular grafiği kesiyor. Daha önce de birebirlikte de görmüştük. Fakat üst bölüme geldiğimizde x ekseninin üstündeki bölüme çizdiğimiz yatay doğruların fonksiyonun grafiğini kesmediğini görüyoruz ki bu da bize değer kümesinde eşlenmemiş, yani açıkta kalan elemanlar olduğunu anlatır. Böylece f fonksiyonunun örten olmadığını anlıyoruz. O halde ikinci seçenek yanlıştır. Üçüncü seçenek bir tane kritik noktası vardır. Burada fonksiyonun tanımına baktığımızda sıfırdan küçük sayılar için bu kuralı kullandığını, sıfırdan büyük sayılar için de bu kuralı kullandığını görüyoruz ki buradaki sıfır değeri ne bu durumda fonksiyonun kritik noktası deniyor. Fonksiyonun bu şekilde bir tane kritik noktası var. İşte o da belirttiğimiz bu sıfır sayısı. O halde fonksiyonun burada bir tane kritik noktası var. O da sıfır olduğuna göre seçeneğin doğru olduğunu anlıyoruz. Şu şekildeki bir fonksiyonda iki tane kritik nokta olurdu. Örnek olarak onu da burada gösterelim. X'in 2'den küçük olması durumunda bir kural tanımlansaydı, x'in 2 ile 5 arasında olması durumunda başka bir kural tanımlansaydı ve 5'ten büyük olması durumunda da farklı bir kural tanımlansaydı bu durumda fonksiyonun iki tane kritik noktası olurdu. Şöyle ki 2'den küçük sayılar için bir kural, 2'den büyük sayılar için farklı bir kural kullanmakta. Böylece 2'nin kritik nokta olduğunu anlardık. Bir de 5'ten küçük sayılar için bu kuralı kullanmakta ve 5'ten büyük sayılar için bu kuralı kullanmakta olduğu için yine 5 noktasının da bir kritik nokta olduğunu anlardık. Böylece 2 ve 5 olmak üzere iki tane kritik noktası olduğunu ifade ederdik. Dördüncü seçenek fx eşittir eksi 2 denklemini sağlayan iki farklı x değeri vardır. Fx eşittir eksi 2 ifadesinde fx yerine y yazdığımızda y'nin eksi 2 olduğunu anlıyoruz ki y değerini y ekseninde gösterirsek eksi 2 burada. Böylece y'nin eksi 2 olduğu x değerlerini elde etmek için bu noktadan geçecek şekilde bir yatay doğru çizdiğimizde Bu yatay doğrunun grafiği iki noktada kestiğini görüyoruz. Böylece bu noktaların apsis değerlerine baktığımızda bu da iki tane apsis noktası demek olur ki iki tane x değeri. O halde fx eşittir eksi 2 denklemini sağlayan evet iki farklı x değeri olduğu doğrudur. Değerlerden birisi burası, diğeri de burasıdır. Bu değerleri istersek elde edebiliriz. Bu nokta y eşittir eksi x doğrusu üzerinde olduğu için burada y yerine eksi 2 yazdığımızda eksi 2 eşittir eksi x'ten x'in 2 olduğunu anlıyoruz. Böylece bu noktanın apsis değerinin 2 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Buradaki noktada takip ettiğimizde y eşittir x doğrusu üzerinde ve ordinat değeri yani y değeri eksi 2 olduğu için y yerine eksi 2 yazdığımızda buradan da x'in eksi 2 olduğunu anlıyoruz. Böylece belirttiğimiz gibi bu noktaların x değerlerini de böylece elde etmiş olduk. 2 ve eksi 2. Belirttiğimiz gibi iki tane x değeri olduğu doğrudur. O halde seçeneklerden iki tanesi doğru oldu. Gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı bir f a b fonksiyonu doğrusu x ekseni ve doğruları arasında kalan kapalı bölgenin alanı olarak tanımlanıyor. Buna göre değeri kaçtır? F 3'e 6 değerini arıyoruz. Böylece a değerinin 3, b değerinin de 6 olarak alalım. O halde burada a yerine 3, b yerine de 6 yazdığımızda buradaki doğrular için x eşittir 3 ve x eşittir 6 doğruları diyebiliriz. 3 tane doğru 2x artı 3y eksi 12 eşit 0 doğrusu, x eşittir 3 doğrusu ve x eşittir 6 doğruları. Bu doğruların grafiklerini çizeceğiz. 2x artı 3y eksi 12 eşittir 0 doğrusuna baktığımızda x eksenini kestiği noktayı elde etmek için y'ye 0 verebiliriz. Biliyoruz ki x ekseni üzerindeki noktaların y değerleri 0'dır. O halde y'ye 0 verdiğimizde doğrunun x eksenini nerede keseceğini elde etmiş oluruz. Y'ye 0 verdiğimizde burası 0 olur. Böylece 2x eksi 12 eşittir 0. Buradan 2x eşittir 12'den x eksenini 6'da keseceğini elde etmiş oluruz. Şimdi x'e 0 vererek y eksenini nerede keseceğini görmeye çalışalım. X'e 0 verdiğimizde de burası 0 olur. Böylece 3y eksi 12 eşittir 0'dan 3y 12, buradan da y eksenini 4'te keseceğini elde etmiş oluruz. O halde x eksenini 6'da, y eksenini de 4'te keseceğine göre gösterirsek x eksenini burada 6'da ve y eksenini de 4'te burada kesiyor olsun.
Bu durumda bu doğrunun grafiğini çizersek noktaları birleştirerek grafiği bu şekilde çizebiliriz. X eşittir 3 ve x eşittir 6 doğrularına bakalım. Bu doğrular x eksenine dik olan doğrulardır. X eşittir 3 doğrusu x eksenini 3'te kesen ve x eksenine dik olan bu doğrudur. Bunun grafiğini de çizdiğimizde bu şekilde olur. Ve x eşittir 6 doğrusu da x eksenini 6'da keseceğine göre onun grafiği de bu şekilde olur. Böylece doğruların üçünü de çizdik. Doğruları arasında kalan kapalı bölgenin alanını şimdi elde etmeye çalışacağız. Bu bölgenin de burası olduğunu söyleyebiliriz. Alt tarafta x ekseni ile sınırlamış olduk. Sol tarafta x eşittir a doğrusu, yani x eşittir 3 doğrusu. Sağ tarafta x eşittir 6 doğrusunun yalnızca bu noktayı, köşeyi belirlediğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte 2x artı 3y eksi 12 eşit 0 doğrusu da üst tarafı sınırladığını ifade edebiliriz. Ayrıca x eşittir 6 doğrusu verilmeseydi de 2x artı 3y eksi 12 eşit 0 doğrusu ile x ekseninin kesişimi de yine buradaki sınırı belirleyebilirdi diyebiliriz. Şimdi bu alanı elde edeceğiz. Burası 3, burası da 6 olduğuna göre bu arası için 3 birim diyebiliriz. Burada 3'ün 0 ile 6'nın ortası olduğuna dikkat edelim. Böylece şunu söyleyebiliriz ki bu noktanın y değeri de bu noktanın apsisi 0 ile 6'nın ortası olduğu için bu noktanın y değeri de 0 ile 4'ün ortası olacaktır diyebiliriz ki 0 ile 4'ün ortası 2 olur. 0 ile 2 arası da 2 birim olduğu için bu uzaklığın 2 birim olduğunu böylece söyleyebiliriz. Buradaki üçgen bir dik üçgen olduğu için alanlı dik kenarlarının çarpımını yarısıyla elde edebiliriz. Böylece 2 çarpı 3 bölü 2'den aradığımız bölgenin alanı 3 birim kare olur. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği çizilmiştir. Buna göre fx eşittir 2 denklemini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Fx eşittir 2 denkleminde fx yerine y yazdığımızda y eşittir 2 olur. Böylece y'nin 2 olduğu kaç farklı x değeri olduğunu arıyoruz ki bunun için y ekseninde 2 değerini işaretleyip bu noktadan geçecek şekilde bir yatay doğru çizdiğimizde çizdiğimiz yatay doğrunun grafiği 3 noktada kestiğini görüyoruz. Buradaki nokta, buradaki nokta ve buradaki nokta. İşte bu noktaların x değerleri böylece y'nin 2 olduğu x değerlerini bize söylemiş oluyor grafik üzerinde. F fonksiyonun grafiği üzerinde y'nin yani ordinat değerinin 2 olduğu noktaların apsis değerleri işte buralar oldu. Buradaki değer için eksi 2'den küçük bir sayı olduğunu, buradaki değerin 0 ile 3 arasında bir değer olduğunu ve buradaki değerin de 3 ile 4 arasında bir değer olduğunu ifade edebiliriz. Değerleri x1, x2 ve x3 olarak da gösterebiliriz. O halde belirttiğimiz gibi y'nin 2 olduğu, ordinat değerinin 2 olduğu grafik üzerinde 3 tane nokta vardır ve bu noktaların apsis değerlerini de x1, x2 ve x3 olarak göstermiş olduk. Olduğuna göre toplamının değeri kaçtır? Bu 3 tane değeri hesaplayıp sonra da toplamayı düşünüyoruz. F1 bölü 2 ile başlarsak f fonksiyonuna baktığımızda x sayısını eğer x sayısının karesi x'ten küçükse, yani sayının kendisinden küçükse 4x artı 2 kuralını kullandığını görüyoruz. Eğer x sayısının karesi x'e yani sayının kendisine eşitse bu durumda x kare kuralını kullandığını görüyoruz. Ve x'in karesinin yani sayının karesi kendisinden büyükse, x'ten büyükse bu durumda da x artı 4 kuralını kullandığını görüyoruz. Şimdi x yerine 1 bölü 2 yazalım ve 1 bölü 2'nin bu durumlardan hangisini sağladığını anlamaya çalışalım. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olur ve 1 bölü 4 1 bölü 2'den küçüktür. Payların aynı olması durumunda pozitif kesirlerde payda büyüdükçe sonuç küçülüyordu. Burada 1 bölü 2'nin paydası daha küçük olduğu için 1 bölü 2 daha büyüktür. Böylece 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 2'den küçük olduğuna göre bu koşulun sağlandığını anlıyoruz. O halde fonksiyon bu kuralı kullanacak. O halde f1 bölü 2'yi elde etmek için x yerine 1 bölü 2 yazmalıyız. O halde buradan f1 bölü 2 eşittir 4 çarpı 1 bölü 2 artı 2 olur. 4 çarpı 1 bölü 2 2. 2 artı 2'den f1 bölü 2'nin değerini böylece 4 olarak elde etmiş oluyoruz. Şimdi f1'e bakalım. X yerine 1 yazdık. 1 buradaki koşullardan hangisini sağlıyor? Bir de buradaki ortadaki koşulu sağlıyor. 1'in karesi 1'e eşittir. Gösterelim. 1'in karesinin 1 olduğunu biliyoruz. O halde fonksiyon bu kuralı kullanacak. O halde f1'i elde etmek için bu kuralda x gördüğümüz yere 1 yazarsak böylece f1 eşittir 1'in karesi 1'in karesi de 1 olduğuna göre f1'in değerini 1 olarak elde etmiş oluyoruz. F2'ye bakalım. X yerine 2 yazdık. 2 bu koşullardan hangisini sağlıyor? 2 de en alttaki koşulu sağlıyor. X yerine 2 yazdığımızda gerçekten sağlandığını görelim. 2'nin karesi büyüktür 2'dir. 2'nin karesi 4 olduğuna göre 4 2'den büyük. O halde koşulun sağlandığını görüyoruz. O halde fonksiyon x artı 4 kuralını kullanacak. F2'yi elde etmek için x yerine 2 yazarsak burada f2 2 artı 4'ten 6 olur. Böylece burayı da 6 olarak elde etmiş olduk. O halde bu 3 değerin toplamı 4, 1 daha 5, 6 daha 11 olur. Tam sayılardan tam sayılara tanımlı bir f fonksiyonu olarak tanımlanıyor. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır? F bileşke, f bileşke, f şeklinde 112 tane f fonksiyonuyla oluşturulmuş bu ifadeyi şu şekilde yazabileceğimizi biliyoruz. F içerisinde, yeniden f içerisinde, nokta nokta diye devam edelim. F içerisinde birkaç tane yazacağız burada. Buradaki işlemleri yapacağız biraz sonra. F içerisinde, F içerisinde, F içerisinde artık 2'yi yazalım. 2 olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Açtığımız parantezleri kapatalım. Nokta nokta. Buradaki iki tane açtığımız parantezi de kapatalım. Böylece 112 tane f fonksiyonu burada yazmış olduk. Bunu birinci f fonksiyonu, bunu ikinci f fonksiyonu, bunu üçüncü, bunu dördüncü, bunu beşinci olarak isimlendirelim. Devam edelim. Bu 111. F fonksiyonu, bu da 112. F fonksiyonu olsun. Ve böylece burada f2'yi görüyoruz ki f2'yi elde ederek başlayalım. Fx fonksiyonunun tanımına baktığımızda x sayısının asal sayı olması durumunda bu kuralı kullanıyor. X sayısının asal sayı olmaması durumunda da bu kuralı kullanıyor. Biz f2'yi elde etmek istiyoruz. 2 asal sayı olduğuna göre o halde fonksiyon bu kuralı kullanacak. F2'yi elde etmek için x yerine 2 yazacağız. Böylece buradan f2 2 çarpı 2 eksi 1'den 3 olur. Böylece burası 3 oldu. Şimdi bu 3 buradaki f fonksiyonunun önüne geldi ve böylece f3'ü elde etmemiz gerekiyor. F3 için de x 3 oldu ki 3 de yine 2 gibi asal sayı. Dolayısıyla yine bu kuralı kullanmalıyız. O halde x yerine 3 yazarak f3'ü elde edelim.
Bu durumda 2 çarpı 3 eksi 1 olur. Bu da 6 eksi 1'den 5 olur. O halde f3'ün değeri de 5 oldu. Böylece buradan elde ettiğimiz 5 şimdi bu fonksiyonun önüne gelmiş oldu. Bu f'nin önüne. Şimdi f5'i bulmalıyız. Ve 5 de yine asal sayı olduğu için yine bu kuralı kullanacağız. Yukarıdan gösteriyorum. X yerine 5 yazıyoruz. Böylece f5 eşittir 2 çarpı 5 eksi 1'den 10 eksi 1'den 9 olur. Böylece f5'in sonucu 9 oldu. Ve bu 9 bu f fonksiyonun önüne geldi. Üst tarafa yazıyorum. 9'un asal sayı olmadığına dikkat edelim. O halde 9 asal sayı olmadığı için alttaki kuralı kullanacağız. F9'u elde etmek için x yerine 9 yazıyorum. Böylece f9'un değeri 9 eksi 4'ten 5 olur. O halde f9'u 5 olarak elde ettik yazıyorum. Şimdi buradaki 5 bu f fonksiyonun önüne geldi. Ve burası f5 oldu. Ki biz f5'i az önce 9 olarak elde etmiştik burada. O halde 9 diye yazıyorum. Ve böylece bu 9 buradaki yeni f fonksiyonun önüne gelecek ki f9 olacak. Biz de f9'u az önce 5 olarak elde etmiştik. Dikkat edersek burada artık 5, 9, 5, 9 şeklinde sürekli 5 ve 9'ların tekrar ettiğini görüyoruz. O halde şimdi bu şekilde devam ettiğimizde 112. f fonksiyonundan sonra hangi sonucu elde edeceğimizi anlamaya çalışalım. Bunun için de fonksiyonların numaralarını takip ettiğimizde ikinci f fonksiyonunu uyguladıktan sonra 5 elde etmiştik. İkinci f fonksiyonundan sonra 5. Üçüncüden sonra 9. Dördüncüden sonra 5 ve beşinciden sonra 9 elde etmiştik. Böylece dikkat edersek çiftlerden sonra 5 elde ediyoruz. 4 de yine çift. Ve teklerden sonra da 5, 9 elde ettiğimizi görüyoruz. 3 tek 9 olmuş, 5 tek 9 olmuş. O halde çiftlerde sonra sonuç 5 oluyor, teklerden sonra sonuç 9 oluyor diyebiliriz. Bu şekilde devam ettiğimizde en son 112'ye geldiğimizde 112'de çift olduğuna göre o halde 112. f fonksiyonunda uyguladıktan sonra elde edeceğimiz sonucun çiftlerden sonra 5 oluyordu. O halde 5 olacağını şöyle gösterelim, anlıyoruz. Bundan önce 111 vardı. 111'de tek olduğu için burada uyguladığımızda 9 elde etmiştik. Ve F9'u da uygulayınca 5 olmuş oldu. Böylece 112 tane f fonksiyonundan sonra sonucu 5 olarak elde etmiş oluyoruz.
Fonksiyonu ve y eşittir 6 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Fonksiyonun 3 parçadan oluştuğunu görüyoruz. Buradaki her bir parçanın grafiğini çizerek fonksiyonun grafiğini çizmeye çalışacağız. İlk olarak x'in 2'den küçük olduğu durumda fx fonksiyonunun 6 eksi 2x'e eşit olduğunu görüyoruz. Fx'i y olarak aldığımızda böylece y eşittir 6 eksi 2x yazalım. Bunun bir doğru grafiği olacağını biliyoruz. Doğrunun x eksenini ve y eksenini nerede kestiğini bularak grafiğini çizmeyi düşünüyoruz. X'e 0 vererek y eksenini nerede kestiğini anlamaya çalışalım. X'e 0 verdiğimizde y eşittir 6 eksi 2 çarpı 0'dan y 6 olur. Böylece y eksenini 6'da keseceğini anlıyoruz. O halde y ekseninde 6'yı gösterelim. Y'ye 0 vererek x eksenini nerede keseceğini anlamaya çalışalım. Y'ye 0 verdik. 0 eşittir 6 eksi 2x'ten 2x eşittir 6. Böylece x eksenini de 3'te keseceğini anlıyoruz. Bunu da gösterelim. O halde bu doğru x eksenini de burada kesecek. O halde grafiğinin şu şekilde olduğunu anlıyoruz. Biz bu grafiği nerede çizeceğiz? X'in 2'den küçük olduğu durumda. O halde x eşittir 2 doğrusunu çizelim. X eşittir 2 doğrusu x eksenine dik olarak çizeceğimiz bu doğru olduğunu biliyoruz. X eşittir 2 doğrusunun, yani bu dikey doğrunun sağ tarafı x'in 2'den büyük olduğu noktaların olduğu taraf, sol tarafı da x'in 2'den küçük olduğu noktaların olduğu taraftır. Doğrunun tam üzeri de x'in 2 olduğu noktaların olduğu kısımdır. Biz 2'den küçük tarafta doğrunun grafiğini çizeceğimiz için bu tarafta çizeceğiz. O halde doğrumuzun grafiği şu şekilde geçeceğine göre biz bunun x eşittir 2 doğrusunun sol tarafında, yani şurasındaki kısmı çizeceğiz. O halde şuradan geliyoruz şu şekilde. X eşittir 3'ten geçecek şekilde buradan sonra devamını çizmiyoruz. Kesikli bir şekilde doğrunun nereden geçtiğini gösterme adına bu şekilde devam ediyoruz. Böylece fx fonksiyonunun grafiğinin bir parçasını çizmiş olduk. Şimdi buradaki kısma bakalım. X'in 2 ile 4 arasında olması durumunda fx eşittir 2. Yani y eşittir 2 olarak bunu okuyalım. Y eşittir 2 doğrusunun y eksenini 2'de kesen x eksenine paralel yatay bir doğru olduğunu biliyoruz. Şimdi burada y eşittir 2 doğrusunu çizerken acaba bu noktanın üstünden, üzerinden ve altından nereden geçeceğini tam olarak anlama adına şunu elde etmek istiyoruz. Şuradaki noktanın apsis değerinin 2 olduğunu görüyoruz. Acaba bu noktanın ordinat değeri kaç? Bu ordinat değerini bulursak buna göre y eşittir 2 doğrusunu da nereden çizeceğimizi anlayabileceğiz. Bu nokta bu doğrunun, yani y eşittir 6 eksi 2x doğrusunun üzerinde olduğuna göre burada x yerine 2 yazarsak y değerini elde edebiliriz. X yerine 2 yazdığımızda y eşittir 6 eksi 2 çarpı 2'den y değerini 2 olarak elde ediyoruz. Demek ki bu noktanın x değeri 2, y değeri 2. O halde y değerinin 2 olduğunu bulduğumuza göre biz de y eşittir 2 doğrusunun grafiğini çizecektik. O halde tam da bu noktadan geçeceğini anlıyoruz. Peki y eşittir 2 doğrusunun grafiğini nerede çizeceğiz? X'in 2 ile 4 arasında olduğu durumda. X eşittir 2 doğrusunu çizmiştik. Şimdi x eşittir 4 doğrusunu da çizelim. O halde y eşittir 2 doğrusunu bu iki doğrunun arasında çizeceğiz. Çünkü x'in 2 ile 4 arasında olduğu yer bu iki doğrunun arasında kalan bölge. Bu taraf x'in 4'ten büyük olduğu, bu tarafta x'in 2'den küçük olduğu bölge. O halde y eşittir 2 doğrusu bu şekilde yatay bir doğruydu. Bu taraftan bu şekilde gelsin. Bu aradaki kısmı çizeceğimiz için bu arayı çiziyoruz. Bundan sonra kısmı almayacağımız için yine kesikli bir şekilde doğrunun nasıl devam ettiğini gösterme adına çiziyoruz. O halde grafiğimizin bir parçasını daha çizdik. Son parçasına geldik. O da x'in 4'ten büyük olduğu kısım için 2x eksi 6'nın grafiği. Y eşittir 2x eksi 6. Yine doğru grafiği olacağını biliyoruz. Doğrunun x eksenini ve y eksenini nerede keseceğini elde etmeye çalışalım. X'e 0 verdiğimizde y eşittir 2 çarpı 0 eksi 6'dan y eksenini eksi 6'da keseceğini anlıyoruz. Eksi 6 6'nın simetriği şöyle göstermiş olalım. Ve y'ye 0 verdiğimizde 0 eşittir 2x eksi 6'dan x eksenini yine 3'te keseceğini anlıyoruz. X eşittir 3'ü göstermiştik. O halde grafiğimiz şu şekilde çizilecek. Biz bu grafiği x'in 4'ten büyük olduğu kısımda çizmeliyiz. X eşittir 4 doğrusunu çizmiştik. X'in 4'ten büyük kısım olduğu yerin burası olduğunu ifade etmiştik. O halde grafiğin buradaki parçasını çizeceğiz. Bunun için oraya kadar kesikli bir şekilde gelmeliyiz. Şu şekilde oraya kadar gelelim. X eşittir 4'ten sonraki kısmı artık çiziyoruz. Ve böylece fx fonksiyonunun grafiğini de tamamlamış oluyoruz. Fx fonksiyonunun grafiğini çizdik. Bu üç parçanın birleşimi fx fonksiyonunun grafiği oluyor. Fx fonksiyonu ve y eşittir 6 doğrusu arasında kalan kapalı bölgenin alanını arıyoruz. Şimdi y eşittir 6 doğrusunu çizelim. Y eşittir 6 doğrusu y eksenini 6'da kesen x eksenine paralel yatay olarak çizeceğimiz doğru. Yani bu doğru. 6 değerini zaten göstermiştik. Böylece y eşittir 6 doğrusunu çizmiş oluyoruz. O halde y eşittir 6 doğrusu ve fonksiyonumuzun birlikte sınırladığı bölgeyi görebiliyoruz. Bu bölgenin alanını arıyoruz.
Bu şeklin bir yamuk olduğunu söyleyebiliriz ve yamuğun alanı içinde alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 formülünü kullanabiliriz. Burası 0 ile 2 arasından 2 birim, burası 2 ile 4 arasından 2 birim ve burası da yine simetriden 2 birim olur. Şöyle ki hem bu doğrunun hem de bu doğrunun x eksenini aynı noktada 3'te kestiğine dikkat edelim. Ve y ekseninde biri 6'da, biri eksi 6'da kesmişti. Dolayısıyla buradaki simetriden 2 olduğunu söyleyebiliriz. İsteyenler şuradaki değeri bulabilir. Şu şekilde şuradan da söyleyebilirler. Buradaki noktaya baktığımızda bu noktanın y değeri 6, yani ordinat değeri 6. X değerini elde etmek için bu doğrunun grafiği üzerinde olduğuna göre bu doğruda bunu yerine yazarız. Bu hangi doğruydu? Y eşittir 2x eksi 6 doğrusu. Burada y yerine 6 yazıp x değerini de elde edebiliriz. Buradan karşıya attığımızda 12 eşittir 2x'ten x değerinin 6 olduğunu görüyoruz. Böylece burası 6 olmuş oluyor. 2, 2, 4, 2 daha buranın 6 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Böylece yamuğun alt tabanı 6 oldu. Üst tabanına baktığımızda üst tabanı da 2 ile 4 arasından 2. Yüksekliğine baktığımızda yüksekliğinin de burada 2 ile 4 arasından 4 birim olduğunu söyleyebiliriz. O halde alt taban artı üst taban, yani yamuğun alanı eşittir 6 artı 2 çarpı yükseklik 4 bölü 2'den 8 çarpı 4 32, 32 bölü 2'den 16 birim kare olarak elde etmiş oluruz.